Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz trendyol eğitim serisi olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Trendyol eğitim serisinde arkadaşlar bugünkü e, konumuz menüler kısmında. Menüler kısmında arkadaşlar bugünkü konumuz kampanyalar olacak. Kampanyalar kısmına bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kampanyalar e, Hepsiburada, N on bir ve Amazon büyük bütün e, sanal mağazalara baktığımızda bunu en güzel şekilde şu ana kadar yapan trendyol olduğunu söyleyebilirim ve e, çoğu ürününüz ücretsiz bir şekilde trendyol tarafından trendyol reklam olarak çıkıyor arkadaşlar. Her yerde görün-, görünürlük kazanıyor. Sosyal medya olsun bütün ağlarda görünürlük kazanıyor. Trendyol bu e, işi çok iyi yapıyor arkadaşlar. Kampanyalar sekmesine katılarak gerçekten satışlarınızı katlayabilirsiniz ve istediğiniz ürünleri, satmak istediğiniz bütün ürünleri herhangi bir ödeme yapmadan, ücret ödemeden trendyol ekibi tarafından, trendyol tarafından finanse edilen reklamlarla e, reklama çıkabilirsiniz. Ve burada herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Ve diğer Hepsiburada N on birde bunu göremezsiniz arkadaşlar. E, bu gerçekten Trendyol'un en güzel etkinliklerinden, reklama çıkış şekli olarak söyleyebiliriz. Ve gerçekten burada e, bütün küçük, büyük ölçekli bütün işletmeleri destekliyor trendyol ve hiçbir ayrım yapmadan bütün e, şirketleri gerçekten destekliyor. Arkadaşlar burada önemli olan husus katılabileceğiniz kampanyaları sürekli takip etmeniz. Eğer sürekli bunu takip ederseniz gerçekten ciddi bir oranda geri dönüş alıyorsunuz ve çoğu işletme bu hususu göz ardı etmeyerek büyümüştür. Ve e, eğer bu hususu katılabileceğiniz kampanyaları göz ardı ederseniz gerçekten Trendyol'da büyümeniz e, çok e, düşük bir ihtimal. Mutlaka size uygun olan, ürünlerinize uygun olan kategorideki ürünlerinizi mutlaka ekleyin. Peki bunu nasıl anlayacağız, nasıl yapacağız? Şimdi onu konuşalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, devam eden kısmında katılabileceğiniz kampanyalar kısmında devam eden kampanyaları görüyorsunuz. Burada arkadaşlar komisyon detayları var. Buraya bak basıyorsunuz arkadaşlar. Komisyon koşulları çıkıyor. Kampanya detayına gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada kampanya ile ilgili bütün detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela ne diyor arkadaşlar? Maksimum ürün kampanya neden katılmayayım? Görünürlük ve ziyaret artışı, dijital pazarlama destekleri, banner altında süpermarket e, tabirinde gösterilecektir demiş arkadaşlar. Şimdi buna göre kampanya eklediğiniz ve onaylanan ürünlerinize belirttiğiniz trendyol satış fiyatı üzerinden üç yüz T L üzerine otuz T L indirim satıcı karşılamalı uygulanacaktır. Yani siz arkadaşlar üç yüz T L üzerinde otuz T L, otuz T L'yi siz karşılıyorsunuz arkadaşlar. Bu kampanya onaylanan ürünlere kampanya dönemi boyunca trendyol tarafından aşağıda belirtilen komisyonlar tanınacaktır. Komisyon destekleri ürün grubu bazında verilecektir. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman anne bebek e, bakım kısmı yüzde on dört. Daha önceki mu-, muhtemelen yüzde on sekiz ya da yüzde yirmi ise e, genelde trendyol komisyonu, yani komisyonunu da düşürüyor sizin için.
Eğer ürün satılırsa yüzde on dört komisyon üzerinden, mesela anne bebek kısmında yüzde on dört komisyon üzerinden size faturalandırılacak trendyol komisyonu. Bebek bezi de diyelim yüzde otuz diyelim, yüzde ona düşürerek size bu kampanya boyunca satılan ürünlerde yüzde on komisyon üzerinden size faturalandıracak arkadaşlar. Ev bakımda yüzde on iki üzerinden bu satışlarda, kampanya başladıktan sonraki satışlarda kampanya süreci boyunca size yüzde on iki üzerinden e, komisyonu tamamlayacak ve yüzde on iki komisyon alacak sizden arkadaşlar. Gıda için yüzde on beş, kişisel bakım yüzde on beş, pet shop yüzde on beş, sağlık yüzde on yedi. Şimdi arkadaşlar müşterinin iki ürünü aynı satıcıdan sipariş. Şimdi birinci satıcı birinci ürün iki yüz T L, birinci satıcı ikinci ürün iki yüz T L, toplam sepet üç yüz T L. Uygulanacak indirim otuz T L. Müşterinin net sepet iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. Yani siz otuz T L'yi siz karşılıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir sürü varyasyonlu, farklı olasılıklı e, kampanyalar var Trendyol'da. Bu sadece bir tanesi arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Siz burada gerçekten reklamlarla, yani trendyol zaten reklamla sizi öne çıkarıyor arkadaşlar. Bu ürünlerin satılması için trendyol ciddi bir reklam ücreti ödüyor Google'a ve reklamlarda öne çıkıyor. Ya da Instagram'da fenomenlerde bu ürünler çıkabiliyor. Trendyol kendisi karşılıyor bunları. Ya da Trendyol sosyal medya ağlarının hepsinde, işte YouTube'dur, Twitter'dır ve diğer sosyal medya ağlarında hepsinde trendyol kendisi reklama çıkıyor ve bunu herhangi bir ücret sizden talep etmiyor. Yani talep ettiği burada şey ne? Mesela bu kampanyada, bahsettiğimiz kampanyada sadece üç yüz T L'de sizde otuz T L'lik bir indirim istiyor. Bu da gerçekten göz ardı edilebilir ve kampanya çıkılması gereken ürünleriniz varsa mutlaka çıkılabilir arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar kişisel komisyon koşulları, kampanyada uygulanacak komisyon oranı yüzde on iki. Onaylanan tüm ürünleriniz kampanya boyunca yüzde on iki komisyon oranı üzerinden satış görecektir. Arkadaşlar baktığımız zaman kişisel bakımda temel ihtiyaçlar. Burada kampanya detayına tekrar bakabiliriz arkadaşlar. Mesela buradaki kampanya daha farklı arkadaşlar. Arkadaşlar. Çünkü burada mesela diyor ki eğer kişisel bakımda kampanyaya uygun ürünlerin varsa burada bizim uygulayacağımız komisyon, senden alacağımız komisyon yüzde on iki. Evet arkadaşlar yüzde on iki komisyon alıyor. Eğer yüzde yirmi ise mesela ürünün eski komisyonu, onu almıyor trendyol kampanya boyunca. Size faturalandıracağı yüzde on iki komisyon artı K D V oluyor arkadaşlar. E, kampanyaya neden katılmalıyım? İşte detaylara dikkat etmesi gerekenler. Bunları mutlaka okuyun arkadaşlar. Herhangi bir bütün kampanyalarda mutlaka komisyon e, kampanya detayını mutlaka okuyun. Çünkü çok farklı kampanyalar olabiliyor Trendyol'da. Yanlışlıkla e, siz de karınızı maksimize edecek şekilde kendinizi zarara sokmadan e, satışlarınızı ona göre entegre edin arkadaşlar kampanyaları. E, mutlaka kendi karınızı göz ardı etmeyin arkadaşlar. Onun için komisyon detayları ve kampanya detayını mutlaka okumalısınız arkadaşlar. Ürün ekle dediğimiz zaman arkadaşlar listeden ürün ekle diyelim.
Evet. Listeden ürün ekle diyelim dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi e, buradan listeden ürün ekliyorsunuz diyelim. Seçilen ürünleri ekle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, gördüğümüz gibi burada şöyle bir özellik var. Tüm ürünleri maksimum tutara getir ve onaya gönder diyebilirsiniz. Ve ya da maksimum tutarı uygula dediğiniz zaman direkt uyguluyor. Ve kampanyalar kısmında gerçekten ürün ekleme noktasında e, ilk başlarken trendyol ciddi bir e, sorunla karşı karşıyaydı ve biz sürekli geri bildirim yaparak satıcılar olarak e, geri bildirim yaptık ve bunu mükemmel seviyeye getirmeye çalıştı. Gerçekten gayret ettiler onlar da. Biz de kendi elimizden geldiği kadar sürekli geri bildirim bulunduk. O geri bildirimler sonucu bizim e, kampanyalara katılma olasılığımız arttı. Yani eskiden çok kötüydü arkadaşlar. Burada kampanyaya katılmak için e, tek tek ürün ürünlerini kendin buluyordun. Kendin eklemeye çalışıyordun. Kendin fiyat belirlemeye çalışıyordun. Yani hiçbir algoritma yoktu. E, bir yazılım altyapısı yoktu Trendyol'un bu konuda daha önceden. Daha sonra bu sistemi gerçekten güzelleştirdi ve mükemmel seviyeye getirdi. E, tabii eksiklikleri olabilir. Sizin de gördüğünüz eksiklikler olursa mutlaka Trendyol'da geri bildirim e, olarak e, yazarsanız onlar mutlaka dikkate alıyor. E, güzel, o şekilde geri bildirimde bulunabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Bu ürünü silmek istediniz. Sil diyorsunuz. Silebiliyorsunuz. Bu ürünü de silmek istiyorum mesela. Ya da burada komisyon oranını görebiliyorsunuz. Güncel komisyon oranını. Şimdi arkadaşlar maksimum tutarı uygula dedim. E, fiyatı uyguladı arkadaşlar. Şimdi e, bu ürünü onaya gönder dediğim zaman ürün onaya gidecek arkadaşlar. Ya da tüm ürünleri tutara getir dediğim zaman arkadaşlar burada tüm ürünleri maksimum tutara getirip onaya gönderdi. Gördünüz arkadaşlar. Şu an ürün kampanya uygun olduğu için direkt onaylandı. Şimdi burada artık e, trendyol şöyle bir sistem geliştirdi. Ürünleri arkadaşlar algoritmaya gönderiyorsunuz. Trendyol'un yazılım altyapısı, algoritması bu ürünün uygun olup olmadığını direkt zaten görüyor arkadaşlar. Ve eğer trendyol e, kampanyasında uygunsa burada onaylanıyor direkt arkadaşlar. Eğer e, ürün trendyol kampanyasına uygunsa arkadaşlar ürününüz direkt onaylanıyor. Arkadaşlar burada mesela ürünü seçip çıkarabilirsiniz. Ya da eğer burada yüze yakın ürününüz varsa toplu ürünleri hepsini e, direkt hepsini kaldırabiliyorsunuz. Ürünleri çıkar deyip ürünü çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sürü kampanya var gördüğünüz gibi. Mesela daha önce az önce katıldığım kampanya birazdan Burada görünecek arkadaşlar. Arkadaşlar kampanya süreci boyunca ürün fiyatlarında kampanya esnasında fiyat değişikliği yukarı bazlı yapamıyorsunuz. Yani yukarı yönde yapamıyorsunuz. Aşağı yönlü yine yapabiliyorsunuz. Ama yukarı yönlü mesela otuz T L'lik ürünü otuz bir T L yapamıyorsunuz. Ama e, kampanya boyunca daha düşük fiyata koyabilirsiniz arkadaşlar ürünü. E, bu şekilde arkadaşlar mutlaka e, kampanyalara katılın arkadaşlar. Satış arttırmak istiyorsanız e, mutlaka kampanyalar bölümünü, trendyol kampanyalar bölümünü kullanın arkadaşlar. Ve cironuzu artırmak istiyorsanız mutlaka bu kampanyalar bölümünde ürünlerinizi ekleyip kampanyalara katılın arkadaşlar. Arkadaşlar kan-, e, videoların devamı için kanalımıza abone olun. Destekleriniz için kanalımıza abone olup, e, videolarımızı beğenebilirsiniz. E, trendyol eğitim serisi devam edecek. E, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın.